Sebzeli tavuk çorbası. Şifa niyetine de içilen çok güzel bir çorba tarifi. Hemen malzemeler ile başlayalım. bir adet domates, yarım havuç, bir tane patates, bir adet soğan, çeyrek çay bardağı kadar zeytinyağı, bir iki üç adet tavuk, evde bulunan hangisi varsa, tuz, isteğe bağlı olarak kimyon. Tenceremizi alalım. İçerisine malzemelerimizi ekleyelim. Domates biraz ekşi tadı veriyor. E, bu tadı sevmeyenler domates kullanmayabilir. Yarım havuç, bir adet patates, bir tane soğan, biraz tavuk. Hem tavuk suyunu bırakır, daha lezzetli olur çorbamız. Hem de içerisine biraz tavuk didikleyip ekleriz. Çeyrek çay bardağı kadar zeytinyağı veya sıvı yağ. Biraz kimyon ekliyorum. İsteyenler piştikten sonra karabiber, pul biber de ekleyebilirler çorbaya. dört çay kaşığı da tuz ekliyorum. Üzerine suyunu ekleyelim. Ve ince bir dilim de limon ekliyorum. Ve şimdi pişirmeye bırakalım. Bir saat kadar pişerse iyi olur. Güzelce özleşene kadar çorbamız pişsin. Ve iyice piştikten sonra içerisine eklediğim tavukları içinden alıyorum. Tekrar tavuklarımı didikleyip içerisine ilave edeceğim. Limonu da içinden alalım çorbamızın.
İyice piştikten sonra artık blenderdan geçirelim çorbamızı. Pürüzsüz bir kıvama getirelim. Didiklediğim tavuklarımı ekliyorum. Ve biraz da maydanoz ekleyeceğim. Ve çorbamızı kıvamı oturana kadar kaynatarak pişirelim. Videolarımı beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Ve çorbam hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.